Kadına musallat oldu Allah'ın cezası. Bacağından asmak lazım böylelerini vallahi. Bu ne artık canım? Aleni dikmiş gözünü Alaman bozuntularının penceresine.
Aman aman, o kadın da pek sağlam pabuç değil.
Günahı boynuna ama bana da biraz öyle gibi geliyor efendim.
Öyle efendim öyle. O ne yere bakan, yürek yakan o.
Durup dururken olmaz tabii efendim. Kadın cesaret veriyor demek.
Herkes ne maceralar yaşıyor.
Efendim ne dediniz?
Biz de burada...
Alo. Nerede benim çıkınım? Gene nereye sakladınız? Gözü kör olasıca.
Ne saklaması anneciğim?
Çaldınız mı yoksa?
Sözlerinize dikkat edin efendim biraz. Aa! Ne yapacağız sizin o kirli çıkınızı çalıp da?
Müfettişe verdiniz ya anneciğim.
Ne müfettişi?
Polis müfettişi, sakallı, unuttunuz mu? Kendi elinizle teslim ettiniz. İyice Alzheimer'leşti bu da.
Alzheimer efendim hastalığı anneciğimin, Alzheimer değil onun adı.
Neyse işte efendim bunama.
Nerede o müfettiş? Bulun çabuk. Getirsin benim çıkınımı.
Bulalım efendim. İnşallah onlar da kaldırıp çöpe atmamışlardır.
Getirsin. Rahmetliden kalan 3 tane hanın tapusu var içinde.
Efendim? 3 tane han tapusu mu dedi? Allah Allah. Durup durup bir şey çıkarıyor kadın.
Ne tapusu efendim, hayal mi görüyorsunuz? Siz de Alzheimer oldunuz herhalde.
Kahve yaptım Cenap abi.
Sağ ol ibrikçi, koy oraya. Yine mi o kadın?
Sabaha karşı geldik. Sen uyuyordun.
Her şeyi duydum ibrikçi. Uyuyormuş gibi yaptım, kalkmadım. İnsan biraz saygılı olur ya.
Saygısızlık olacak bir şey yapmadık abi. Sen arkadaşına gelince ben böyle şeyler söylüyor muyum?
Çalışacağım ibrikçi, bana sakin bir ortam lazım. Çekemem. Bütün gün burada mı kalacak arkadaşın?
Kahvesini içip gidecek Cenap abi. Sen rahatına bak.
Tamam. Bu ne ibrikçi? Arkadaşın mı yoksa? Bohçacılarla mı geziyorsun artık?
Aman abi ne yapıyorsun? Ev sahiplerimizin çıkını o. Geçen akşam koca karı sana verdi ya saklaman için.
Ha bu o, içinde milyarlar olan. Ben ne yaptım? Bu bana emanet, öyle değil mi?
Of, daha çıkacak mıyız?
Birkaç basamak daha kaldı efendim. Bozmuşlar yine asansörü.
Bulun bana şu müfettişi. Gelsin, nerede bu?
Büyük hanım da maşallah görücüye çıkar gibi giyindi.
Sizin de aklınız çıkının içindeki tapularda efendim. Anlamıyoruz sanki. Gelmenize hiç gerek yoktu. Biz çıkar alırdık annemle.
Hayır efendim. Yanınızda kocanız olmadan ziyarete gelemezsiniz öyle bekar evine.
Allah Allah. Yiyecekler mi bizi?
Yerler efendim. Dünya hali hiç belli olmaz. Belki de donpaça uyuyorlar. Cehennem zebanisi gibi iki kıllı herif.
Halt etmişsiniz siz onu. İkisi de aslan gibi maşallah.
Ayla Hanım, içeride de tartışmayalım, fena olur. Efendim, siz de sakın içeridekilere tapudan falan söz etmeyin, olur mu?
Aman efendim, bu ne güzel sürpriz. Kimleri görüyorum? Şeref verdiniz. Buyurun.
İyi günler efendim. İnşallah biçimsiz bir saatte gelmedik.
Olur mu öyle şey canımın içi? Vallahi darılırım. Burası sizin eviniz. Nasılsınız Ayla Hanım? Çoktandır görüşemiyoruz.
Ya özledik.
<clears throat> Efendim, büyük hanım çıkınım diye tutturdu da.
Hoş geldiniz hanımefendi, öpeyim.
Hoş bulduk. Sen de mi benim çıkınım evladım?
Ben de efendim, buyurun. Buyurun gelin, rica ederim. Gördünüz mü? Baş köşede duruyor güzelce.
Ya gördünüz mü anneciğim, merak ediyordunuz.
Bana verdiğiniz gibi hanımefendi, buyurun.
Sağ ol evladım.
Oturmaz mısınız efendim, biraz bir şeyler içeriz.
Oturmasak iyi olur efendim. Başka bir zaman inşallah.
Aa, vallahi darılırım Sabriciğim, anneciğim. O kadar merdiven çıktı, yoruldu. Otur anneciğim.
Bakayım şuna.
Şimdi bakmayın efendim, evde açarsınız.
Karışma sen, bakacağım.
Hı.
Baksın efendim ne olur aa. Cenap Bey yabancı mı?
Aman efendim, rica ederim ah.
Bakayım bir nerede rahmetliden kalan tapular.
<clears throat>
Tabu mu dedi?
Aman efendim, ne tapusu. Alzheimer'li malum.
Ha çok şükür üçü de burada.
İçinde miymiş anneciğim? Gözünüz aydın.
Aman yarabbi, içinde mi dedi? <clears throat> Sıtkı Bey yok mu?
Ha burada, burada. Sabriciğim canımın içi burada. Sıtkı.
Akşama geliyorsun değil mi? Oo, hoş geldiniz efendim.
Misafiriniz mi vardı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Biz misafir değiliz efendim. Ev sahibiyiz. Ev sahibi.
Öyle mi? Ben gidiyorum.
Güle güle.
Öpeyim.
Ah.
Ciao.
Ciao.
Ayla kim geldi kızım?
Kadın. Kadın getirmişler eve anneciğim. Rezalet. Teessüf ederim size. Fuhuş yuvası değil burası Cenap Bey.
Vallahi ben de hiç yakıştıramadım. Aleni artık bes, bizim gözümüzün önünde. Büyük hanım kalkalım.
Aa, katiyen öyle bir şey yok efendim. Vallahi üzülürüm. Yanlış anladınız. Bakın arkadaş o sadece. Arkadaş.
Konuşmayın Cenap Bey. Çıkın derhal evimizden.
Gördün mü bak yine kovulduk.